Ee, Orhan Kemal'in dördüncü çocuğuyum. Ee, bugünlerde çok gündemde olan e, Cibali'deki e, evde ben dünyaya geldim. Zaten bin dokuz yüz elli dört altmış altı, yani bir on iki yıllık e, yaşanmışlık orada söz konusu. Ben de ilkokul ikiye kadar oradaydım. E, babamın e, otuz beşe yakın eseri orada e, yazıldı. E, ayrıca Suçlu, Sokakların Çocuğu, Müfettişler Müfettişi, e, Üçkağıtçı, Evlerden Biri, e, Bir Filiz Vardı gibi kitapları o semti söz eder. Yani e, çok önemli bir semttir e, Cibali. Tabii e, yani bizim on iki yıllık e, yaşam e, sürecimizde tatlı e, acı anılar e, var. E, daha sonra işte oradan taşındık. Yani babamın bin dokuz yüz elli birde e, Adana'dan İstanbul'a göç edip ölümüne kadar tam beş tane yer değiştiriyor. Ama en uzun kaldığı Cibali'deki yer. iki bin yılında ben e, işte şu anda bulunduğumuz e, Cihangir'deki müzesini açtım.
Tabii hep o ev e, hatırımda, ne yapabilirim, yani satış olabilir mi diye ben sahiplerine de ulaştım. Hatta babamın e, kiracılığını yaptığı o evin e, sahibiyle de e, görüştüm. Bizimkileri çok iyi anıyordu. Ama o sırada yani böyle bir niyetleri olmadığını söyledi. Daha sonraki süreçte bir ara e, satışa çıkardılar. Bugün hani sözü edilen rakamın da çok çok altında bir rakamdı. Ben e, gittim. Hem binaya alıcı gözle bir daha baktım. Hem de tabii imkan meselesiydi. Yani o ilk e, iki binle iki bin ona kadar olan süreçte olsaydı e, belki e, hiç kaçırmazdım. Hemen alabilirdim. Fakat sonra e, işte ekonomik e, durum biraz daha böyle e, yavaşlayınca e, ondan vazgeçtim alma olayından. E, sonra e, yine iki bin sanıyorum on sekiz on dokuz civarında e, evin çökme tehlikesi, yıkılma durumu söz konusu olur diye e, basın bayağı bir e, ilgi gösterdi. E, bu haberleri gören e, valilikten makamlar e, ilgilenmişler. Hatta e, ben isimlerini de aldım. Biz dedi valilik olarak, İstanbul Valiliği olarak ilgileniyoruz. Burayı alacağız dediler. Fakat sonra galiba yine bir doğal afet e, oldu. O proje yine kaldı. E, Fatih Belediyesi sağ olsun e, binaya işte biraz bakımına e, bakımını yaptı, e, boyasını yaptı ve e, binanın üstüne de işte ben e, bilgileri verdim. E, Orhan Kemal e, burada oturmuştur diye bir tabela da e, koydular. E, ve o süreçte ben hem başkana e, teşekkür ziyaretinde bulunduğumda evi yani bir kültür mirası olarak alabilirler mi? Fatih Belediyesi bu şekilde değerlendirebilir mi diye söyledim. E, onlar da bir araştıralım dediler. Fakat oradan da yine bir şey çıkmadı. Ondan sonraki yani şu son süreçte de tabii ben yani bu e, süreçlerde çeşitli makamlarla hep görüştüm. Yani e, İ B B ile de görüştüm. E, işte valilik makamı, e, Fatih Belediyesi ile hep görüştüm. Fakat bugün geldiğimiz nokta ki ben de e, basından öğrendim. E, ilanlar var. E, evi satışa e, çıkarmışlar. Çok şaşırdım. Cibali Tütün Fabrikası'nın mesai borusunun öttüğünü duyan insanlardan birisiyim. Yani e, fabrikaya çalışmaya giden işçilerin e, bizim evin önünden geçtiklerini biliyorum. Ki babam da çok etkilenmiştir. Abidin Dino'ya da böyle bir mektupta söz etmiştir. Yani benim sıkıntım var. Ekonomik olarak işte dar boğazdayım. E, Geçinemiyorum ama şu benim önümden geçen işçiler bu kadar soğukta çoluk çocukla birlikte işe gidiyorlar. Ee, onlar çok daha fazla hak ediyorlar e, konuşulmayı, yazılmayı diyerek kendi acısını, kendi sıkıntısını bile arka plana atıyor. Yani biz bunlara tanıklık etmiş ve o semt gerçek anlamda e, önemli bir konumda. Hiç Kültür Bakanlığı devreye girmedi. Belki Kültür Bakanlığı devreye girmesi lazım. Belki en büyük makam olarak Cumhurbaşkanlığı da, Cumhurbaşkanlığı'nın belki bir kültür dairesi, bir miras dairesi vardır. Yani bu tür eski eserlere bakan bir daire vardır. O daire bu evi kamulaştıracak. Yani söylenen o rakamlar falan çok e, yüksek bir rakam. E, çünkü sadece o evin e, alınmayı, alınmasıyla bitmeyecek iş. Çünkü bir de onun tamiratı var, e, geleceğe taşınması var. Ha şu var, yani işte e, en yüksek makam Cumhurbaşkanlığı, Kültür Bakanlığı ya hatta başka bir bakanlık, Ticaret Bakanlığı da olur. Yani bakanlık olabilir. E, bu işe el atabilir. Orasını yani yine bir Orhan Kemal evi diye belki e, Orhan Kemal'in resimlerinden oluşan, çünkü o evde çekilen fotoğraflar var. Yani o fotoğraflar e, dışarısına e, konarak e, güzel bir e, süsleme yapılabilir. Ve çocuklara atfedilen bir kütüphane, bir atölye. Mesela orada müzik öğrenirler, resim öğrenirler, güzel yazı öğrenirler, matematik çalışırlar. Yani e, geleceğin belki müzisyenlerini, ressamlarını, bilim insanlarını orada yetiştirme şansına sahip olur. Onlar da diyecek ki Orhan Kemal evinden yetiştik. Yani bunu düşünmek bile müthiş bir keyif. Ama yani e, işte hala e, ne olacak ben de merakla bekliyorum.